Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Baby in Yellow oynuyoruz. Oyunun ben de neye benzediğini bilmiyorum. Yani oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Şurada kediye benzeyen bir şey var. Bu ne? Arı var falan. Neyse, hemen başlayalım arkadaşlar. Oyunumuza başladık diyor. Oyunu daha yeni başladım. Bu oyunu bilenleriniz vardır. Ben bilmiyorum oyunu. Bebeği besle diyor. Seni besleyeceğiz yavruk. Hı. But from the fridge. Ben ne dediğini anlamadım. Eğilmeymiş bu. Tamam. Oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Bebeği besleyeceğiz şimdi ama. Ben buradan ne var? Ha, bebe biberon var. Allah bismillah. Bebeği içirdik. Allah senin. Allah senin bebek. O nasıl korkuttun? Çok kötü. Lan. Be git. Be git. Iy. Seni lan. Atalım şuraya sen yürü. Hadi. Hadi. Lan. Lan. Dur. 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 Lan. Hayırdır? Selam. Hayırdır? Nereye kaçıyorsun sen kardeş? Nereye kaçıyorsun? Bak sifona dökerim. Allah. Yürü. Fırlat. Bu sefer yapmadın ha. Aferin. Şimdi bebeği yatağa koy diyor. Bebeği yataktan al diyor. Şimdi sen niye kelsin? Senin adın bundan sonra Kel Mahmut. Senin adın bundan sonra Kel Mahmut arkadaş. Senin adın bundan sonra Kel Bebek. Bakalım okuyalım. Lan. Lan. Okuyor şimdi, açalım.
Until the cat jumped on his bed. "I found a secret garden," said the cat with much delight. Excitedly they ran outside, explorers of the night.
Aa.
Through the golden garden
Aa, bildiğin ciddi ciddi okuyoruz. Ha ha ha.
pretty pebble path.
Ciddi ciddi okuyoruz.
Flowers. They walked past the fabulous flowing fountain. Look at the dancing water. Look, look, look. They walked through the golden garden gate. Look at the pretty trees. But the prince didn't like the garden and started kicking down the tree.
Uyudu. Uyudu Kel Mahmut. Tamam, Kel Mahmut uyuduğuna göre burada bir şey var. Allah bismillah. Burada ne var? Buraya bir anahtar istiyor sanırım. Bebeği şunun içine atsam. Bebek döner mi? Ruh. Koşma. Ne oldu oğlum? Niye koşuyoruz? Oturalım. Film izleyelim. Oğlum ne kadar uykumuz var be. Lan. Bebek mi ağlıyor? Bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor. Koş koş. Lan. Lan oğlum. Dur. Neredesin? Ne? Allah seni. Gel. Gel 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 gel. Ne yapacağız şimdi? Bebeği yatağa yeniden koy. Bebeği yataktan al. Sen nasıl oraya ışınlandın? Niye kaşın yok? Ve dizin neden yaralandı? Kel Mahmut. Yürü. Peluş atmamızı istiyor. Aa, tavşan. Daşvan Osman. Daşvan Osman yürü. Lan. Sen niye atladın? Çekirge. Niye zıplıyorsun? Neden atıyorsun? Dört ruhu burası açılıyormuş. Kedi verelim sana. Kedi ister misin? Evet, kedi istedi. Uyutalım yeniden seni.
Okuyabiliyoruz mu? Yok. Öf be. Biz kapıyı kapatalım. Yatalım bu sefer. İnşallah. Bu arada bu oyuna korku oyunu diyorlardı da şu anda hiç de korku oyunu gibi değil ya. Ne? Bu bebek biraz ışınlanıyor ama. Bu sefer uyuyalım. Oh be. Ha, tamam. Ha, ikinci gün. Şişeyi al diyor. Fridge'den. Lan. Ah. Ah. Nerede şeyi bul diyor. Şişe nerede? Allah. Niye burada kaldım ben? Açın kapıyı. Oğlum ben niye burada kaldım ya? Ben niye burada kaldım? Açın lan kapıyı. Kırarım kapınızı. Başlarım kapı. Aç. Kapıyı açın. Allah. Zeng. At. Lan tabak kırıldı diyor. Şişeyi bul diyor. Nasıl ışınlandı peki? Aa, uçuyor. Nasıl uçuyorsun? Şeytan bebek. Ben senin. Bebek var ya senin ben. Seni bak. Lavaboya atıyorum ya. Yere atalım seni. Ne? Seni illa buraya koyacağım. Yürü. Lan. Lan. Ha? What? Merhaba. Lan. Lan bez kaçıyor. Bez yok. Kesin burada. Kesin burada. Ne? Ne? Bu ne lan? Dur dur dur. Bez kaçtı, bez kaçtı, bez kaçtı. Nasıl bir bezsin sen? Fırlat lan. Fırlat şunu. Bebeği yakabiliyoruz mu burada? <laughs> Bebekten kurtulmak istiyorum da. Bez yok bu arada. Bezimiz kaçtı. En son buraya girmişti.
Nepi'yi yakala. Nepi şey bez. Neredesin? Bez. Hayırdır yani, ne yapıyorsun sen? Neden kaçtın yani? Bebek biraz ödüm patlattı da. En son oraya girdin ya. Oğlum. Sen neden var ya seni. Dayaklarım lan. Şap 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 şap. Bez nerede olabilir? Doğru, ben mal mıyım oğlum ben? Niye eğilmiyorum ben? Sobe. Bö. Lan. Benzin döksek sana. Bebek. Sen cidden benzin döksek. Hadi. Benzin olmuş. Şurun bu ne? 3 tane ruh alınca diyor. Yani vallahi otur. Bez de yok, mez de yok. Ben buraya Uh-oh. <laughs> Kapat, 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 kapat. Senin ben götüne. Ya neredesin bez? Nereye kaçabilirsin acaba? Bu ne, bu mu lan? Doktorun hediyesi. Ne alaka? Neredesin bez? Lan hala kaçıyor. Aptal. Kafayı yardı ya. Heh. Evet, seni yatağa göndereceğiz. Ha bebek buradasın, gel buraya. Arkadaşlar bu arada ben yanlışlıkla videoyu durdurdum. Bayağı bir uzun süre böyle kalmış. Bebeği şuraya fırlat. Kitap okumak istemiyorum ben. Kitap okumayacağım ben sana. Sen kendi kendine uyumayı öğren artık. Oku. Heh. Oku oku oku. Geç. Geç. Lan. Lan bildiğin ben ağlıyorum. Al sana peluş. Al.
Nerede? Ne demeye çalışıyorum? Bunu mu? Al. Ha, bunu istiyormuşum. Devam et. Lan. Ben bunu nasıl enayi gibi fırlattım? Hop. Geç geç. Okudum. Uyu. Yürü git. Bitti. Arkadaşlar burası buraya odaklanmayı unuttum ben. Burada bir tane de ruh var. Lan. Dur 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 dur. O şeydeki. O yerdeki değil mi oğlum? Bu ne? Saat gece 0. Lan. Film izleyeceğiz. Sevin. Gülücük olsun yüzünde diyor. Bebek. Senden bıktım. Ve sen neyin? Kapıda mı oldu? Lan. Hayır hayır hayır. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Aa. Lan oğlum. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aç. Seni içine atsam var ya, açılırsın sen kesin. Kapıya ne oldu? Lan. Neredesin oğlum? Bebek. Lan bebek yok. Ben korkuyorum. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bebek yok. Oğlum bu ne? Oğlum nereye kaçabilirsin o kadar küçük boyunla? Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Ne alaka? Acil durumlarda bunu verin diyordu. Ben buraya giremiyorum. Çilo yüzünü güldür demek. Nasıl yapacağım ben bunu? Çok kötü bakıcı olduğum için. Biz bunun bu arada bu bebeğin bakıcısı mıyız? Yoksa annesi mi? Annesiysem bunu evlatlıktan reddediyorum bu arada vallahi ya. Ya oğlum. Ses geliyor mu? Ha.
Aa, tost makinesi yapacağız. Tost ediyor. Fırlat şunu. Hı. Masanın üzerinde aç diyor. Şu masanın üzerinde açacağız galiba. Uyuyabiliriz. Hı, uyuyalım. Oh be. Hı, uyandık. Saddle baby diyor. Nerede lan tost? Saddle baby diyor. Abi burası falan. Aç abicim burayı, bir şey yok. Sen nasıl kilitledin orayı? Pışpışladık kediye. Lan. Tost yapalım abicim. Şimdi bir tane ekmek alalım. Ekmeği buraya koyalım. Tamam. Peynir koyalım. Peynir, peynir, peynir. Bir tane daha peynir koyalım. Peynir, peynir, peynir. Bir tane daha koyalım. Birazcık domates koyalım. Birazcık yumurta koyalım. Birazcık acı ol. Birazcık turşu koyalım. Turşu. Fırla. Neyse boşver. Bunu sonra buraya koy. Hop, bitti. Bu kadar. Ne diyorsun şimdi sen? Benim İngilizcem iğrenç olduğu içindir.
Kilitlediniz mi lan? Çöp. Lan dur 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 dur. Çöptür. Ama alamıyoruz. Çok kötü. Çıkış diyor ama kaçalım. Hemen çıkalım buradan. Açılıyor mu diye bakalım her yere. Burada çok fazla posta var. Asansör mü şurası? Ben asansör bozukmuş. Hayır, bizim şansımız o. <laughs> Ya ben bu bebekle oynamak istemiyorum. Bezimiz yerine gelmiş. Artık oynamıyorum. Teşekkürler bez. <laughs> Bakalım ne olmuş buraya. Burası değişik mi lan? Ben ne dediğini anlamadım. Hiçbir şey yapmıyor. Kapıyı kilitlemiş bebek. Ben mi kilitliyorum bunu ya? Ben mi kilitliyorum bu bebeği? Sadece peynirli tost yapacağım. Tosti. Hayır. Oğlum benim o makine nerede postayla açtım en son? En son açmıştım, bırakmıştım, gitmiştim. Sadece peynir ve ekmek alacağım. Ha, Toast Maker buymuş ya. <laughs> Ben çok zeki. Peynirli tost yapacağız. Ne alaka? Şimdi slide. Bundan çok koyacağım ben. Ekşisin yüzünü çok. Bu kadar yeter bence. Bir de şey koyalım. Bu kadar yeter bence. Ha, ekmek koymayı unuttuk ya. Tostumuzu yapalım abiciğim. Allah bismillah. Allah. Ay, lan ne oldu lan buraya? Ne oldu oğlum buraya? Ne oldu buraya? Okey, tamam tamam tamam, besleyeceğim seni.
Lan. Çok korkuyorum. Bu niye bu kadar? Lan. Lan oğlum niye böylesin bebek? Şeytan. Şeytan. Böyle. Tamam. Bunları mı içtin lan? Ya. Oğlum. Ha, buz. Tamam. Bu ne alaka? Allah'ım. Oğlum ben senden artık korkuyorum. Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çok korktum. Hayır. Oğlum sen neden böylesin? Hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sana yaklaşmak istemiyorum. Ben bu oyundan nefret ediyorum. Ben bu oyunda bebek bakıcısı olacağız diyordum ya. Kaç kaç kaç. Ha, onu alacağız, onu alacağız. Ah, hayır, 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 hayır. Ah! Ödüm patladı. Verdim. Bu ne lan? Sen nesin oğlum? Ananı. Bebek. Ben bakmıyorum buraya. Şeytan. Şeytan bu arada ya. <laughs> Girmiyorum abi. Allah.
Ne yapacağım? Piş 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 piş. Kediyi mi istiyorsun? Ya koyunu mu istiyorsun ya? Al al. Ya ben niye bunlarla uğraşıyorum? Çok korkuyorum. Hayır. Allah. Hayır. Hayır, ne yapıyorsun? Bebek, ne yapıyorsun? Hayır. Mahmut bebek. Mahmut. İyi geceler mi? Ha. Bitti mi lan? Oh. Bir rahatladım oğlum. Ödüm patladı ya. Ne? Gece bir diyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bu bebek çok korkunçmuş. Bu videonun da bir tane daha videosunun gelmesi için böyle bir 10-15 like atmanız gerek. Gelmezse atmıyorum. Tamam mı? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.